McDonald's ve Burger King arasında çok eski bir savaş var. Bu iki marka sırasıyla bin dokuz yüz elli dört ve bin dokuz yüz elli beş yıllarında ortaya çıkmış markalar. E tabi her iki markanın da tat ve görünüm olarak farklılıkları var. Ve aynı sektörden, yani fast food sektöründen ortaya çıkmaları da ister istemez güçlü bir rekabet ortaya koymuş. Peki çok eskiye dayanan bu rekabetleri ortaya ne tür bir savaş çıkarmış? Nasıl bir reklam savaşı ortaya çıkmış? Bu akıl dolu savaşa gelin eskiden yeniye doğru birlikte bakalım. Şimdi bu savaşı kimin ürünlerinin kazandığı belli değil belki ama reklam savaşını açıkça Burger King kazanıyor diyebiliriz. Çünkü Burger daha baskın, daha tutarlı ve daha kararlı. Peki nasıl? Tabii eskiden daha keskin bir şekilde birbirlerini göstererek savaşıyorlardı. Bu yerini zamanla daha akıl dolu reklamlara doğru götürdü. bin dokuz yüz seksen altı yılında Burger King reklamında tüketiciler burgerin nasıl olması gerektiğini biliyorlar sloganıyla ilk kurşunu sıktı. Hatta iki bin iki yılında Burger King, McDonald's'ın karakteri Ronald McDonald'ın Burger King'ten gizlice yemek yediğini gösteren bir reklam kampanyası da başlattı. Tabii McDonald's durur mu? Bir bölgeye iki reklam panosu yerleştirdi. Bu reklam panolarından bir tanesi Burger King'in iki yüz elli sekiz kilometre uzakta olduğunu gösteren devasa bir reklam panosu. Diğeri ise beş kilometre uzaklıkta olan McDonald's'ın panosu. Yani burada ne diyor? Biz daha yakınız. Bizi her yerde çok daha yakında bulabilirsiniz demek istemişler. Tabii Burger burada bir düşünmüş taşınmış, demiş ki bunlara nasıl yanıt veririz? Aynı reklam panolarını kullanarak kendileri de bir reklam çıkartıyorlar. Burada gösterdikleri reklamda iki kişi bu reklam panosunun yanından geçiyorlar araçlarıyla ve en yakında, yani beş kilometre uzaktaki McDonald's'a girerek birer kahve alıyorlar. McDonald's'ta çalışan kişi kahvelerin nasıl olması gerektiğini sorduğunda ise büyük boy istiyorlar. Çünkü yolumuz uzun diyorlar. Ve iki yüz elli sekiz kilometre ötedeki Burger King'e gidip yemeklerini orada yiyorlar. Gerçekten akıl dolu, inanılmaz güzel bir cevap olmuş. Burada Burger'ın da tabi sloganı o kadar da uzak değil. Cadılar Bayramı'nda da Burger King fazlasıyla McDonald's'a çalışmış yani rekabet olarak. Hatta bir keresinde bütün bir binayı giydirerek bir hayalete çevirip hayaletin üzerine de McDonald's yazmış. En korkunç hayalet demiş. Hatta ve hatta iki bin on yedi yılında yine Burger King bu sefer Cadılar Bayramı'nda palyaço kılığına giren herkese ücretsiz olarak Whopper sandviç vermiş. Tabii ki buradaki palyaçoyu biliyorsunuz, McDonald's'ın karakteri. Hep öyle sağlam atışlar yapmışlar yani. Evet, çok burger dedim ama adamlar iyi çalışmış, yapabileceğim bir şey yok. Bir başka reklam kampanyalarında ise McDonald's mağazalarına gizlice dergiler yerleştiriyorlar. Ve sen bir tüketici olarak tabii gidiyorsun McDonald's mağazasındaki o dergiyi buluyorsun ve telefonundaki Burger King uygulamasıyla o dergideki bir bölümü okutuyorsun. Bunu yapan tüketicilere Burger King bir sent karşılığında Whopper vermiş. Yani bu sayede binlerce tüketici Burger King'ten bir sent karşılığında hamburger alabilmek için McDonald's'a girip çıkıyor. Çok ilginç bir reklam kampanyası olmuş bu. Ki kampanyanın başlığı da zaten palyaçodan kaçış. Tabii Burger'ın bu savaşında çok agresif olduğu zamanlar da olmuş anladığım kadarıyla. Bir zamanlar Burger King kendi uygulamasına bir özellik getirmiş. Telefonunu alıyorsun, McDonald's'ın herhangi bir reklam panosuna tutuyorsun kamerasını açıp arttırılmış gerçeklikle McDonald's'ın o reklamını yakıyor. Düşünsenize, uygulamasına böyle bir özellik getirmiş yani. Sen telefondan açıyorsun, McDonald's'ı gösterdiğin an alev alıyor. E geldik McDonald's'a.
Onun da eli armut toplamıyor ya. O da hemen bir reklamı çakmış. Bir çocuk McDonald's yiyor ve bundan dolayı da sürekli zorbalığa uğruyor. Yani geliyorlar, hamburgerini yiyorlar, patatesini yiyorlar. E çocuk bir değil iki değil sürekli bununla karşılaşınca diyor ki benim bir çözüm bulmam lazım. Ve gidip Burger King'in paketlerinden alıp McDonald's paketini onun içine koyuyor. Bu sayede ne oluyor? Zorba çocuklar gelip ondan hiçbir şey yemiyorlar ve onlardan kurtulmuş oluyor. Bu da çok tatlı bir reklamdı bu arada. Zekice, ilgi çekici bir reklam olmuş. Bunun daha ileri seviyesini söyleyeyim. O filmini biliyorsunuzdur. Hani şu korkunç palyaçonun olduğu film. O filmin sonuna Burger King çok tatlı bir reklam yerleştirmiş. Film bitene kadar tabii insanlar inanılmaz şekilde korkuyorlar, çığlık atıyorlar, tedirgin oluyorlar filmi izlerken. Ve filmin sonunda asla palyaçoya güvenme yazıyor. Birkaç saniye sonra ise hemen onun sağ alt köşesinde Burger King'in logosu çıkıyor. Çok akıllıca, çok zekice bir tanıtım olmuş bu da. Düşünsenize, izlediğimiz bir filmde belki de aklınızda kalabilecek son şey bu olacak. Tabii Burger King bu savaşta genellikle kazanırken bazen de beyaz bayrağını kaldırıp salladığı olmuş. iki bin on beş Barış Günü'nde Burger King McDonald's'la bir ateşkes ilan etmek istemiş. Ve ortak bir burger, bir McWhopper önermişler. Ama tabii McDonald's bu teklifi reddetmiş. Tabii bunların dışında da yüzlerce karşılıklı atışma olmuş. Ama tabii en can alıcı olanlar belki de bunlar. Dünya Barış Günü'nde Burger'ın ortak bir burger önerisini McDonald's'ın reddetmesine üzüldüm açıkçası. Ve eğer olay zekice reklamsa tabii ki Burger'ın tarafını tutabilirim. Peki sizce hangisi daha iyi? Burger mı, McDonald's mı? Bu tarz reklam savaşlarından devam edelim istiyorsanız da e, videoyu beğeniniz. Videoya like atınız. Like'lar ne kadar çok o kadar bir sonraki video. Böyle yani, sistem böyle işliyor. Yeni bir tasarımcı dayı videosunda tekrar görüşmek dileğiyle. Umuyorum ki ayırdığınız vakti hak etmişimdir. Tekrar yeni bir reklam savaşında görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Böyle de tam masal anlatıcısı ortamı gibi oldu ha. Bir varmış bir yokmuş. Burger King'le McDonald's diye iki marka varmış. Bu iki marka sürekli savaşırmış. Ne yapıyorum ben ya? İyice kafayı yedik. Buraya kadar durdum madem bir like at yani. Abone falan ol olmadıysan ne bileyim bir şeyler işte.
Bak selam herkese, başlıyoruz. Logomuzu bir tık büyütüyoruz. Tasarımcı dayı ben, izliyoruz. Ama beyinler eksik biliyorsunuz. Kanalda bir tık görmüyoruz. Beni izlerken siz seviniyorsunuz. Hadi seviniyorsunuz, hep seviliyorsunuz. Bize destek olanları konuşuyoruz. Aradığın ne varsa getiriyoruz. Bize rakip olacak yok, yürüyorsunuz. Biz koşuyoruz, hep siz yoruluyorsunuz. Ama tasarımcı dayı gibi olamıyorsunuz.